Bakalım bakalım. Bu videonun görevlerini ne kadar yapmışsınız? Evet. Ben o kadar yaşlıyım ki bütün yorumlar burada değil herhalde. Bekle, 11 yorum olmalı. Hı. Evet. En alttaki yorumla başlıyorum. Bizim zamanımızda kuyruk vardı. Ne kuyruğu ama tüp kuyruğu mu, yağ kuyruğu mu? Gres yağı da olabilir. <sighs> Evet, ikinci yorum. Yıldızları tanrım. Yıldızları tanrım sanıyordum. Olabilir ya. Yalnız İbrahim diye bir herif. <laughs> Ona dikkat edin. O da öyle zannedecek. Sonra diyecek ay. Sonra diyecek güneş. Sonra diyecek Allah. Tabii ona dikkat edin. MSN dışında uygulama bilmiyorum. Sen gerçek bir dinozorsun. Dinozor, ben zor olmam. Pi'yi benim sayemde buldular. Top ya. Pasif, aktif. Nasıl? Babam ormandan savanaya geçen ilk kişi. Sen ne oldu mesela? Sen de direkt baban kıllıydı. Sen de hepsi bir anda döküldü. İstemez kişiydi. Uga buga. Evet, düşünsene. Çok tatlı değil mi? Uga buga. <laughs> Bizim zamanımızda mektup yoktu, mektup. Çivi yası vardı diye torunun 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 torununun torununun torununa nasihat veriyorum. Tek hücreli. Bu yorumu nasıl yazdım? Mitokondrim yok. Şimdi şöyle <clears throat> bunu anlamayacak kadar salak olan insanlar vardır. Mitokondri aslında bizim hücremizden bir parça. Ve o sonra da evrimleşti. Yani böyle büyük, büyük hücre mitokondri kapıyor. Ama o ayrı bir hücre yani, onu kapıyor. Sonra işte onlar birbirine o kadar fazla fayda sağlamaya başlıyorlar ki böyle yaşamak onlar için daha iyi gelmeye başlıyor ve şey bölünme dönemleri de eşitleniyor falan.
İşte öyle. Sonra da böyle bizim bir parçamız oldu. Mesela mitokondri full anadan geçer. Mitokondriyi takip ederken yani ananın anasını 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 bulabilirsin. İbrahim'in oğlunu kurban ederken havadan koç indi. İbrahim oğlunu kurban ederken havadan koç indi. Koçu kim indirdi? Meleği falan var, kanadı falan var mıydı? Kanadı falan varsa ve sen onu görmüşsen güneşleyemezsin kanka, artık haberin olsun. Doğmak. Yıl olmuş 2024. Hala doğuyorsan pes arkadaş ya. Bu kadardı. Yorum sayısı <laughs> çok az. Gerçekten. Haftanın görevi. Yani bir sonraki video için olan göreviniz. Cenazede söylenmeyecek bir şey söyleyin.